Aşağıdakilerden hangisinde maddelerin içerdiği kimyasal tür yanlış verilmiştir? Yanlış olan D seçeneğidir. Sodyum klorür iyonik bir bileşiktir. Kimyasal türü iyonlardır. Sodyum ve klor iyonlarından oluşur. Molekül değildir. Bu nedenle doğru cevap D seçeneğidir. Yukarıda verilen kimyasal türlerin tanım örnek eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Birincisi, elementin özelliğini gösteren en küçük yapı birimi atomdur. Örnek olarak sodyumu görüyoruz. Yani bir A ile eşleşir. Çünkü metaller zaten atomik yapıdadır. Burada da sodyum atom verildiğini görüyoruz. Kovalent bağlı atomlardan oluşan yapı deniliyor. Bu da moleküldür. Ametal atomları birbirleriyle kovalent bağ oluşturarak molekül yapısını meydana getirirler. Burada molekül olarak H C L görüyoruz. Hidrojen ametaldir, klor da ametaldir. Kovalent bağlı bir molekül. Üçüncüsü, elektron sayısı proton sayısından fazla olan yapı. Bu bir iyondur. Elektron sayısı protondan fazla olduğu için negatif bir iyondur. Proton sayısı daha fazla olsa pozitif iyon olacaktı. Onu da B seçeneğinde görüyoruz. O halde bir A, iki C, üç B şeklinde olması gerekir. A seçeneğinde verildiği gibi. Aşağıda Lewis elektron nokta yapıları verilen taneciklerden hangisinin türü yanlış verilmiştir? Yanlış olan C seçeneğidir. Çünkü bu bir moleküldür, atom değildir. İki oksijen ametal atomu bir araya gelerek molekül oluşturmuş. Atom olsaydı şu şekilde olacaktı oksijen elementi. Yine bir tanesinin etrafında altı elektron bulunur. Buna atom diyebilirdik ama buraya baktığımızda iki tane oksijen atomu bir araya gelerek molekül oluşturmuşlar. O yüzden C seçeneği yanlıştır. Aşağıda verilen kimyasal türlerin Lewis gösterimlerinden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Yanlış olan D seçeneğidir. Çünkü fazla elektronlar konulmuş nokta olarak. Oksijenin atom numarası sekiz, elektron dağılımı iki, altı şeklindedir. Her bir oksijenin Lewis gösteriminde altı elektron bulunur. Elektronları yerleştirelim.
Diğer oksijen de bu şekilde. Onu da gösterelim. Onda da altı elektron bulunacak. Bu güzel gösterebilmek için tek elektronları bu tarafta yazalım. Çiftleri de diğer tarafta. Gördüğümüz gibi iki oksijen atomu iki elektronun bu şekilde ortaklaşmasıyla, yine buradan da iki elektronun ortaklaşmasıyla molekül oluşturur. Molekül oluşturduğunda ise şu şekilde olacaktır Lewis gösterimi. İki tane bağ olduğu için bu şekilde iki elektron ortaklaşa kullanılacaktır. Her oksijende de ikişer çift bağ yapmayan elektronlar kalacaktır. Buraya baktığımızda hem ikili bağ gösterilmemiş, onu görüyoruz. Hem de elektron sayısı daha fazla olduğunu görüyoruz toplamda. Topladığımızda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki elektron var. Buraya baktığımızda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, hem de elektron sayısı fazla. Yani burada hata yapılmış. D seçeneği doğru cevaptır. Aşağıda verilen kimyasal tür sınıf eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Yanlış olan D seçeneğidir. Sülfat iyonu verilmiş burada. Ama molekül olarak nitelendirilmiş. Moleküller nötr yapıda olmalıdır. Yani moleküllerin yükü olmaz. Örnek olarak N O iki bir bileşik molekülüdür. Burada bir hata yok. Ametaller zaten molekül oluşturur genel olarak. O yüzden bu yapı molekül değil, iyon olmalıydı. Birden fazla atom bir araya gelmiş bile olsa eğer bu yapının bir yükü varsa buna iyon diyoruz. Molekül demiyoruz. Fosforik asit ile su karıştırılarak oluşturulan karışımda verilen kimyasal türlerden hangileri bulunur diye soruluyor. Fosforik asit zayıf bir asittir. Asitler suda iyonlaşarak çözünürler. Zayıf asitler kısmen iyonlaşır, tamamen iyonlaşmazlar. Ama her halükarda fosforik asitin suyla karıştırıldığı durumda çözeltide iyonlar bulunacaktır. Bunlar hidrojen iyonları ve fosfat iyonları. Elbette aynı zamanda çözeltide moleküller de vardır. Gerek su molekülleri, bunları söyleyebiliriz. İyon olarak hidrojen iyonları var. Fosfat iyonları var suda. Molekül olarak da tabii ki su molekülleri bulunuyor. Bir karışım çözelti. Aynı zamanda fosforik asit de zayıf basit olduğu için tamamen iyonlaşmaz zaten. Kısmen iyonlaşır. Moleküllerin bir kısmı da kalır çözeltide. O nedenle çözeltide iyonlar da bulunur, moleküller de bulunur ama atom yoktur. bir ve iki doğru cevap C seçeneğidir.
Aşağıdaki tepkime sonucunda X artı taneciği oluşuyor. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur diye soruluyor. Tepkimeye baktığımızda X atomunun elektron kaybederek X artı iyonuna dönüştüğünü görüyoruz. Buna göre X atomunun çekirdek yükü değişmemiştir. Çekirdek yükü proton sayısıdır. Atom çekirdeğindeki proton ve nötron sayıları hiçbir kimyasal tepkimede değişmez. Sadece elektronlar alınıp verilebilir. Elektron sayısı değişebilir kimyasal tepkimelerde. O yüzden doğrudur. Atom hali katyon yani iyon haline dönüşmüştür. Doğru, katyonlar pozitif yüklü iyonlardır. Oluşan iyon da zaten pozitif yüklü. X ve X artı taneciklerinin kimyasal özellikleri farklıdır. Her ne kadar proton sayısı aynı kalsa da elektron değişmesi bir maddenin kimyasal özelliğini değiştirir. O yüzden bu da doğrudur. Tamamı doğru olduğundan E seçeneği doğru cevaptır. Aşağıdakilerden hangisinin kimyasal türü bileşik molekülüdür? Doğru cevap C seçeneğidir. Karbondioksit C O iki formülüne sahiptir. Elementlerin her ikisi de ametaldir. Bunu hatırlayalım. Ametaller birbirleriyle molekül oluştururlar. Metaller tek başlarına atomik yapıdadır. Ametallerle bir araya geldiğinde ise metaller metal ametal iyonik bileşiği oluştururlar. İyonlardan oluşur çünkü. Bu nokta önemli. Bileşik molekül olması için ametal ametal atomları arasında oluşması gerekir. O yüzden C seçeneği doğrudur. Diğerlerine de bakalım. A'da bakır verilmiş. Bakır bir metaldir. Metaller atomik yapıdadırlar. B'ye bakalım. Potasyum klorür K C L. Bu bir metal ametal iyonik bileşiğidir. İyonlardan, iyon kimyasal türlerinden oluşur. Bileşik molekül az önce söylediğimiz gibi ametal ametal arasında gerçekleşir. C'ye gelelim. C'yi zaten söyledik. Doğru cevap C'ydi. D'ye bakalım. Oksijen gazı O iki. Oksijen gazı bir moleküldür. Ancak cevap olmamasının sebebi bileşik molekülü değildir. Elemente ait bir moleküldür. Yani iki tane aynı oksijen atomu bir araya gelerek O iki molekül oluşturmuşlar. Molekül bir atom grubu. Element de olabilir, bileşik de olabilir. Burada, burada bize sorulan bileşikti. O yüzden iki farklı element atom olan C O ikiyi seçtik. Gelelim E'ye. Soy gazlar. Soy gazların tamamı metaller gibi atomdurlar. Soy gazlarda molekül oluşturmaz, bileşik yapmazlar. Bu nedenle atom yapıdadırlar. Doğru cevap C seçeneğidir. Oksijen ve karbondioksit gazları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. Doğru olan C seçeneğidir. Aynı ametal atomları veya farklı ametal atomları birbirleriyle bir araya gelerek molekül oluştururlar. Bu nasıl önemli?
Ametal atomları molekülleri oluşturur. Ancak eğer iki aynı ametal bir araya geliyorsa o bir elemente ait molekül olacaktır. Oksijende olduğu gibi. İki farklı ametal bir araya geliyorsa bu da bir bileşiğe ait molekül olacaktır. O yüzden C seçeneği doğrudur. Ama şunu bilmeliyiz. Moleküller ametallerle oluşur, metallerle değil. Diğerlerine bakalım. Bir moleküllerindeki atom sayıları eşittir. Yanlış. Çünkü oksijende iki atom vardır. Karbondioksitte üç atom vardır. Birbirleriyle reaksiyona girerek başka maddeye dönüşürler. Oksijen normalde bir kimyasal madde olarak etken bir moleküldür. Birçok maddenin yanmasına sebep olur ama karbondioksit tam yanmış karbondur. Daha fazla yanmaz. O yüzden tepkime gerçekleşmez. Çünkü karbondioksitteki karbon en yüksek yükseltgeme basamağındadır. Artı dörttür. Daha fazla yanması söz konusu değil. Kimyasal özellikleri aynı olamaz elbette. İki farklı madde. Molekülleri arasında güçlü etkileşim vardır. Bu da yanlış. Güçlü etkileşim atomlar arasında bileşik içinde olabilir veya molekül içinde diyelim. Oksijenin içinde iki oksijen atomu arasında güçlü bağ vardır. Şöyle gösterirsek eğer. Bu oksijen molekülünün Lewis gösterimi. Bağları çizgiyle gösterdik. Bu da karbondioksit molekülünün Lewis gösterimi. Güçlü etkileşim dediğimiz kovalent bağ molekülün içindeki şu bağlardır. Bunlar kovalent bağ. Elementlerin elektronları ortak kullanmasıyla oluşuyor. Burada ametal ametal olduğu için kovalent bağ. Burada bahsedilen oksijen molekülünün bir başka oksijenle etkileşimi. Ona biz zayıf etkileşim diyoruz. Güçlü etkileşim değil. Yani bir oksijen molekülü diğer oksijen molekülünü çok zayıf kısmen çekebilir. Bu bir zayıf etkileşimdir. Güçlü değildir. O yüzden E seçeneği de yanlış. Verilen tepkime denkleminde aşağıdaki kimyasal türlerden hangisi yer almamıştır diye soruluyor. Tepkime denklemine bakalım. Sodyumu görüyoruz. Sodyum bir metal elementtir. O zaman atomik yapıdadır. Zaten tek başına atom olduğu da görülebiliyor sodyumun. H C L'ye baktığımızda bir bileşik görüyoruz. İki farklı ametalden oluşuyor. Ametaller birbirleriyle molekül oluştururlar. Bu bir bileşik molekülüdür. Tepkime sonrasında sodyum ve klor iyonları çıktığını görüyoruz. Daha doğrusu klorür iyonu. Bunlar da tek atomlu iyonlardır gördüğümüz gibi. Na tek atomlu iyon, Cl tek atomlu iyon. Sonra hidrojen molekülü olduğunu görüyoruz. H C L'den farklı olarak bu molekül elemente ait bir moleküldür, bileşik değildir. Bu da bir element molekülüdür.
Buna göre element molekülü hidrojen var. Tek atomlu iyon iki tane sodyum ve klor iyonları var. Bileşik molekülü H C L bulunuyor. Atom, sodyum elementinin metalin atomu var. Ama çok atomlu kök iyon görmüyoruz. Hatırlayalım çok atomlu iyonları. Sülfat gibi birden fazla ametal atomu içeren iyonlar. Nadiren metal içerenler de var. Genel olarak ametaller daha yaygın veya nitrat gibi bir kök iyon görmüyoruz. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinde verilen kimyasal türler aynı değildir diye soruluyor. C seçeneğinde aynı değildir. Çünkü ilk madde nitrat iyonu iyon türüdür kimyasal tür olarak. İkincisi iki ametal arasında oluşan bir bileşik ve molekül yapıda. Çünkü nötr. Üçüncüsü de tek bir atomdan oluşuyor. Azot atomundan. O da atomdur. Yani hepsi birbirinden farklıdır. Diğerlerini gösterelim. A'da baktığımızda hepsinin molekül olduğunu görüyoruz. Farklı ametaller arasında bileşik moleküller oluşmuş hepsinde. B'ye bakarsak burada iyonlar görüyoruz. Hepsi iyondur. Birinin çok atomlu iyon olması önemli değil. Sonuçta kimyasal tür olarak atom, molekül, iyon olup olmadığına bakıyoruz. Hepsi iyon. D'de hepsi atom. Demir atomu var, helyum var, sodyum var. Burada elementin türü önemli değil. Yani helyum bir soy gazdır, demir bir metaldir. Buna bakmıyoruz. Sadece atom türü olup olmadığına bakıyoruz. Hepsi atom türüdür, tek atomlu. Gelelim E'ye. E'de de yine moleküller görüyoruz. Mesela biri element molekülü, biri bileşik molekül ama sonuçta kimyasal tür olarak hepsi moleküldür. Bizim için bu önemli. Atom mudur hepsi? Molekül müdür? İyon mudur? Buna bakıyoruz. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Yukarıda verilen tepkimelerden hangilerinde başlangıç durumuna göre farklı kimyasal türler oluşmuştur diye soruluyor. Birinciye bakalım. Amonyak molekülünden tepkime sonucunda azot ve hidrojen molekülleri oluşmuştur. Girenlerde, ürünlerde moleküldür. Bileşik ve element olmasının bizim için önemi yok. Bir bileşikten elementler çıkıyor ama biz şuna bakıyoruz. Kimyasal tür olarak hangi gruba girdiğine bakıyoruz. Molekül olduğu için farklı kimyasal tür oluşmamıştır. Birinciyi alamayız. İkinciye bakalım. C L ikiden iki C L oluşmuş. Bu önemli. Kimyada C L iki ile iki C L aynı şey değildir. C L iki bir moleküldür. iki C L ise bu moleküldeki atomların ayrıldığını ve birbirinden ayrı bulunduğunu gösterir. Yani molekül atoma dönüşmüş. O yüzden burada farklı kimyasal tür oluşmuştur. Şöyle açıklayalım. C L iki molekülün yapısı şu şekildedir.
Aralarında bir bağ vardır. O yüzden C L iki olarak yazılır. Öte yandan kimyasal enerjiyle bu bağ kırıldığında atomlar birbirinden ayrılır, klor atomları, ve birbirinden bağımsız iki tane ayrı klor vardır. Ve bu tepkime de önüne iki yazarak gösterilir. İki tane C L atomu şeklinde gösterilir. Demek ki burada bir farklılaşma söz konusu. Kimyasal tür molekülden atoma dönüşmüş. Üçüncüye bakalım. Üçüncüde ise bir atom görüyoruz. Kalsiyum atomu metalinin ve elektron vererek iyonlaştığını görüyoruz. Atom elektron kaybederek iyona dönüşüyor. Yine farklı bir kimyasal tür oluşmuştur. Buna göre doğru cevap iki ve üç D seçeneği olmalıdır. Ozon ve su tanecikleri ile ilgili hangi yargıların doğru olduğu soruluyor. Her ikisi de moleküldür çünkü ametal atomlarından oluşuyorlar. Farkı ozon bir elemente ait moleküldür. Yapısında tek tür atom bulundurduğu için. Hepsi oksijen atomları olduğu için element molekülüdür. Molekül atomların gruplanması, ametal atomlarının. Su da bir bileşiğe ait moleküldür. Ozon molekülünde üç oksijen bir araya gelerek molekül oluştururken su molekülünde iki hidrojen bir oksijenle bir araya gelerek molekül oluşturmuştur. Buna göre her ikisi de moleküldür, doğru. Oksijen element, su bileşik moleküldür, bu da doğru. Fiziksel ve kimyasal özellikleri benzer ifadesi tabii ki yanlış. Bir maddenin, daha doğrusu iki farklı maddenin aynı kimyasal türe girmesi onların kimyasal benzer olduğu anlamına gelmez. Molekül yapıdadırlar. Yapısal olarak benzerlikleri söz konusu ama kimyasal olarak tamamen farklı maddeler. Bir kere biri element, diğeri bileşik. İçindeki atomların türleri farklı. Burada hidrojen atomu var ayrıyetten. O yüzden fiziksel, kimyasal benzerlik tamamen farklı bir mevzu. Dolayısıyla iki ve üçüncü öncüller doğru olduğu için D seçeneği doğru cevaptır.